Her gece 7 saat kadar uyuyabilirsen inanılmaz büyük bir fayda görürsün. Bağışıklık sistemimiz kuvvetlendiriyor. Ondan sonra spor. Her gün bir yarım saat kadar ter dökebilirsen iyi olur. Siz ne kadar spor oynuyorsunuz her gün?
Ben her gün 1 saat, 1,5 saat yapıyorum.
İnanılmaz güzel.
Ama 7 saat değil ya 3 saat ya da 4 saat uyuyorum.
Neden?
Neden? Yoğunluktan.
Ya olur mu? Bak Nusret diyorum. <laughs> Lütfen. Yani Türkiye'nin en kıymetli varlıklarından birisiniz siz. Bence hiç olmazsa 6 saat bulabilirsen ömrünü uzatırsın. Aynı zamanda gündüzleyin daha rahat çalışırsın. Daha yaptığın düşünceler çok daha nasıl diyebilirim, ilginç olur.
Doğru söylüyorsun. Ben de zaman ayıracağım ama şimdi çok yoğunuz. Ondan sonra her yere yetişmemiz gerekiyor. Herkes bizi bekliyor. Aşmamız gereken, koşmamız gereken çok lokasyonumuz var. O yüzden bu ara 3 saat ya da 4 saat uyuyorum.
Eğer akciğerdeki hastalıklar sigaradan veya bronkitten olmuşsa evet oluyor. Onun sıkıntısı var ama astımden kendisinden aslında büyük bir zorluk yok. Biraz bir sıkıntı çıkmak mümkün ama yanında ilaçların varsa olmaz.
Olmaz değil mi?
Olmaz.
Peki babacığım bu hastalığı biz ne zaman atlatırız? Herkes nasıl normale döner? Ne zaman biter? Bütün dünyada.
Bütün dünya şimdi ne olur biliyor musun? Bu virüs artık bundan sonra her tarafta bulunacak. Bizim grip geçirdiğimiz hasta virüs gibi. Türkiye tabii pek hızlı vurmayacak büyük bir ihtimalle ama gelecek sene tekrar dönecek. Şimdi Avusturya, Güney Afrika'da dünyanın soğuk olan ülkelerde, çünkü kış güneye geçti şimdi.
Hı hı.
Orada çabucak ilerlemeye başladı bu virüsler. Ama sonbahar, kış aylarında tekrar kuzeye dönecek. Döndüğünde sıkıntı çekeceğimizi bekliyorum. Ama o zamana kadar inşallah bu güzel yeni araştırma yaptığımız ilaçların faydası olduğunu ispat edeceğiz. Onlarla beraber hekimlerimiz, hemşirelerimiz bizi daha rahat olarak bakacaklar. Ancak bir sene sonra bizi kurtarmak için bir aşı gelecek. O aşıyla beraber artık biz bunu yeneriz.
Peki bu arada şu anda kullanmamız gereken bir ilaç, bir takviye var mı? Neler kullanmamız lazım?
En güzel takviye var. En güzel takviye D vitamini. D vitamini de zaten güneşten almak mümkün ve bu ara Türkiye biraz ısınmaya başladı. 15 dakika kadar dışarı çıkıp göğsünü, sırtını, bacaklarını da güneş gösterebilirsen yeterlidir. Eğer yok soğuk bir yerdeyse veya meşgul olduğu için vaktin yoksa o zaman bir hap alabilirsen D vitamini hap 1000 international unit, yani çok yüksek miktar olması şart değil. Hatta multivitaminde bile bulunuyor bu D vitamini, iyi olur. Eğer hasta olursan C vitamininin faydası olduğunu bekliyoruz. C vitamini meyveyle veya meyve suyuyla alabilirsin veya ufak bir hapla.
Tamam hocam. Peki eti tavsiye ediyor musun buradan?
Senin hazırladığın her şeyi ben yerim. Beklemeden.
<laughs> Herkese de tavsiye ediyor musun buradan?
Senin yaptığın her şeyi tavsiye ediyorum. Aslında eti ben haftada bir kere yiyorum. Fazla yemiyorum. Bir kere et benim için güzel ve arkadaşlarla beraber bulunduğum zaman yiyorum. Kendi başına kaldığım zaman pek vaktim olmadığı için zaten pek yemek yemiyorum. Sabah kalktığımda kahvaltı etmiyorum. Ancak ilk yemeğim saat 10'a doğru, akşam yemeğimi saat 7'ye doğru bitiriyorum. Biraz aralıklı oruç yapıyorum. Siz de galiba arada bir bunu deniyorsunuz.
Evet. Mehmet abi ben senin temponu gördüm. Yani sabah spor yapımı, ondan sonra ofise gittiğini, bütün gün çekimler yaptığını, yani müthişsin. Buradan peki beslenmeyle ilgili neler söyleyebiliriz? Sabah kahvaltısı olsun, sporu olsun, öğleni olsun, akşamı olsun. Siz çünkü çok güzel bir diyet uyguluyorsunuz. Onu buradan paylaşmak ister misiniz?
Paylaşayım ayrıca bunları açık açık bizim Doktor Öz ve ekibi biliyorsunuz sitemiz var. Onları hepsini paylaşırım ekibimizle ama şimdi özetleyeyim çabucak. Sabah kalktığımda dedim ki pek bir şey yemiyorum ama her sabah biraz yoga yapıyorum. Yoga iki sebep için yapıyorum. Hem kendimi kuvvetli tutuyorum. Bir de bu eklemlerimi rahatlatmak için yapıyorum. Ondan sonra çabucak iş başı. Ya hastaneye gidiyorum ya piste şov yapmak için. Öğlen yemeği somon balığı, salata, sizin sevdiğiniz kuru yemiş, bunlar hepsini büyük bir zevkle tüketiyorum. Öğleden sonra koyu yani bizim %70 çikolatamız, yani bir şey içinde pek eklenmiş şey olmasın, madde olmasın, doğal olsun. Akşam yemeği eğer seninle berabersem güzel bir yemek yeriz etle ama sen yoksan daha çok balık ve sebzeyi tavsiye ediyorum. Ondan sonra gece akşam saat 7'den sonra pek bir şey yemiyorum ben. Saat 10'a doğru yatıyorum. Sabah 6'da kalktığım için güzel bir 8 saat uyku oluyor. Ve benim kreatif amacımı kuvvetlendiriyor.
Peki sizin uyguladığınız bir diyet var. 12 saat oruçlu bir diyet tutuyorsunuz.
Aralıklı oruç.
Evet.
Aralıklı oruç çok kolay. Sabah kahvaltı zaten biraz erteleyebilirsen saat işte 9-10'a kadar ki düşün. Sabah kalktığın zaman ilk başta pek bir iştahın yoktur. Yani bir kahve içersin, hafif şu içersin ama pek büyük bir iştah olmaz insanların çoğunda. Ancak birkaç saat sonra iştahın açılıyor. İştah olmadığı zamanla yemek yemezsen zaten sağlıklı bir şey o. Onun için ben sabah kahvaltımı saat 9-10 gibi yapıyorum. Akşam yemeği 7 bitirirsem demek 15 saat kadar yemeksiz geçiyor gecem. Bu aralıklı oruç inanılmaz büyük bir etkisi oluyor. Hem beynin daha iyi çalışır, bir de kilo kaybetmek istiyorsan ondan da menfaat görürsün. Çünkü vücut yalnız gündüzleyin yemek istiyor. Gece istemiyor. Ve gece geç yemek yediğin zaman bağırsaklar bütün gece sen uyumaya çalışırken mecbur kalıyorlar çalışmaya.
Peki babacığım enerjiyi nereden alıyorsun? 12 saat boyunca sen koşturuyorsun. Bütün gün yayın yapıyorsun. Hastaneye koşuyorsun. Hastalarla uğraşıyorsun. Enerji nereden geliyor? 12 saat boyunca hiçbir şey yemiyorsun.
Ya bizim atalarımız bütün gün hava çıkarlardı, çalışırlardı tarlalarda ama onlar ancak yemek buldukları zaman yerlerdi. Onlar da benim yaptığım gibi ancak günde 8 ile 10 saat kadar yemek bulurlardı. Diğer gün saatlerde zaten yemek yoktu. Bunu denersen görürsün ki sabah zaten büyük bir enerjiyle kalkıyorsun. Çünkü hormonlar bozuktu değil. Gece geç yemek yediğin zaman, sabah kalktığın zaman geceden kalmış olan yemek bütün gece hormonları bozduğu için ve bağırsakları çalıştırdığı için kendini baygın ve yorgun olarak hissedersin. Ama gece erken yersen sabah kalktığın zaman büyük bir enerjiyle kalkıyorsun. Mark Wahlberg'de ve Mark Wahlberg tanıyorsun. Dünyanın en kuvvetli olan insanlardan biri. Mark Wahlberg bile intermittent, yani aralıklı oruç yapmaya başladı. Büyük bir münakaşa yaptık.
Evet.
Hatta seninle tanışmak istiyorum. Ama senin gücün ne kadar iyi olduğunu anladıktan sonra biraz kıskanmaya başladı bence.
Tamam.
<laughs> Ama o da inanılmaz, inanılmaz iyi bakıyor kendisine. O bile aralıklı oruç yapmaya başlıyor. Ben bunu Hugh Jackman'dan öğrendim. Biliyorsun Wolverine, büyük meşhur bir film artist. Hugh Jackman.
Evet.
Hugh Jackman bunu da haltercilerden öğrendi. Artık Hollywood'da bütün artistler bu tekniği uygulanıyorlar.
Evet. Peki babacığım bu teknik çok güzel. Şu anda herkes evde. Hareketsiz. Dolaplar full dolu. Sabah kalkıyorlar, dolaba gidiyorlar. Öğlen dolaba gidiyorlar. Her an dolaptalar. Herkes yiyor. Şu anda herkes kilo alıyor.
Evet. <laughs>
Ne yapacağız? Bu korona yüzünden herkes şu anda evde.
Bak bu şöyle göster. Bu benim mutfağım.
Hareketsiz.
Bu benim mutfağım. Açıyorum bak. Beyaz peynir var.
Evet.
Ha bak. Şurada bunu açıyorum. Zeytinler var.
Evet.
Yani bütün sağlıklı yemekleri buraya koydum. Bak. Badem. Bademleri suyun içine koyuyorum.
Yumuşatıyorsun.
Yumuşatıyorum. Cevizler de aynı şekilde. Biraz önce yaptık. Bak cevizler burada. Bunları hep Türkiye'den getirtiyoruz.
Babacığım sen ceviz yiyorsun. Bizim birçok insan çikolata yiyor.
İşte ama sağlıklı yemek yersen zaten iştahın kapanıyor. Niye? Beynin kalori aramıyor. Beynin beslenmiş olan, yani kuvvetli olan maddeleri arıyor. Eğer yediğin yemekler doğalsa o zaman beynin rahatlanıyor. Diyor ki ne güzel. Düşün benim şimdi göstermişsiniz badem ve ceviz aslında ağaçların <laughs> pardon, ağaçların yumurtaları.
Evet.
Ağaçların yumurtaları yani inanılmaz büyük besin miktarı var.
Evet. Babacığım güzel ama şimdi evde çoluk var, çocuk var. Ondan sonra evde spor yapmayan bir dünya insan var. Dolabı görüyor, güzel güzel yemekleri görüyor. Kimse kalorisine bakmıyor, kimse şekerine, tuzuna, yağına bakmıyor. Herkes yiyor şu anda. Benim konuştuğum herkes şu anda şu bir ayda 5 kilo almışlar.
<laughs> Evet. O daha çok sıkıntıdan. Sıkıntı hissettiğimiz zaman yemek arıyoruz. Her zaman. Herkes. Ama bir şey söyleyeyim mi? Eğer temiz yersen, doğal yersen, kilo alsan bile az alırsın. Evet, dediğiniz doğru. Uykusuz, anksiyet yüksek olduğu zamanlarda insanlar kendini korumak için daha fazla yemek yerler. Ama eğer doğal yemek yersen, biraz da sabah spor oynarsan hiç olmazsa yediğin yemek miktarı azalır. Ve aralıkta oruç yaptığın zaman daha kısa zaman içinde yemek yediğin zaman o yemeğin etkisi azalıyor.
Yani spor çok önemli. Herkese sporu tavsiye ediyoruz.
%100 şart. Zaten uzun, uzun yaşamanın bazı sırları var. O en büyük sırlardan biri.
Bu birinci sır. İkinci sırrımız ne uzun yaşamak için babacığım?
İkinci sır gece uyku. Aslında insanların takip etmediği belki en büyük sır o. Ve niye? Çünkü uyku kolay değil. Uyku uyumak için çalışmak lazım. Peşine dolaşmak lazım. Herkes için çabucak olmuyor. Ve biz gençken tabii rahat uyuyoruz ama zamanla bunu kaybediyoruz. Büyük, büyük ve değişik sebeplerden. Ama serin bir oda, iyi bir yatak, sessiz bir oranda yatabilirsen çok büyük faydası oluyor. Bir de yatmadan üçüncü
Üçüncüsü ne babacığım? Spor, uyku.
sır sağlıklı yemek. Bir bakkala girdiğin zaman sanki eczaneye girmiş gibi hisset kendini. Çünkü hakikaten yemeklerin kuvveti o kadar fazla. Bu yediğin yemeklerin büyük etkisi var. Hormonların dengeliyor. Beynin düşünmesi. Bir de en mühim mevzu hücrelerin genç olması için çok özel vitaminler arıyor. Eğer tükettiğin yemeklerin içinde bunlar bulunmuyorsa büyük sıkıntı yaşarsın. Dördüncü sır vereyim çabucak. Birbirine iyi bakın. Aslında insanların en büyük sırrı o. Yani bu ceviz gibi bak, ava çıkmak için bu büyüklükte bir beyin gerekiyor. Hatta bir ceviz bakarsan beyne benziyor. Hakikaten yani ameliyat yaptığı zaman beynin benzeti bu.
Evet.
Ama ufak beyinle ava çıkarsa, ama büyük beyinle insanların düşünceleri, yüzlerini, seslerini takip edebiliyorsunuz. Ve toplumda yaşamak bunun için çok daha kolay.
Süpersin babacığım. Peki
Bak eşim geldi. Ne getirdi bana? Bak Liza Hanım. Liza Hanım bak.
Merhaba.
Liza Hanım ne getirdi?
ama Hanım,
Burada çiçekler çıktı artık.
can I...
Onun için aşık olmak dördüncü sır. Birine aşık ol.
<laughs>
Hiç yanına bırakma. Bu sene 35 seneyi dolduruyoruz Liza Hanım'la.
Onun dediğini her şeyi dinliyorum artık.
Babacığım,
Tam kılıbık oldum.
çiçekler sana mı geldi? Çiçekler sana mı geldi?
Efendim?
Çiçekler sana mı geldi?
Çiçekler bana getirdi bak. Ne güzel. Ama efendim bahçeden getirdi.
Bahçeden mi? Bahçeden mi?
Babam rahmet sağ olsun. Babam derdi ki tam kılıbık oldun Mehmet. Ama fena bir hayat değil. <laughs> Yani kılıbık olmak fena bir hayat değil. <laughs>
35 sene dile kolay. Nice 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 senelere size.
Bak.
Peki babacığım ne diyorsun şimdi? Şu anda koronavirüs en çok görülen ülke neresi? Amerika mı?
Evet. Amerika en çok görünen, virüsün en çok görünen yer ve New York benim bulunduğum yer, onun merkezi. Ve maalesef daha bitmedi. Yani birkaç hafta daha sıkıntı çekeceğiz burada. Burada büyük tartışma. Hatta dün, 2 gün önce Cumhurbaşkanı Trump'ı ben röportaj yaptım. Onun Cumhurbaşkanı yardımcısıyla beraber. Pence oradaydı. O soruyu sordum. Çünkü o gün röportajın içinde Trump dedi ki Nisan'ın 12'sine kadar ülkeyi açmayı düşünüyoruz. Ben dedim ki valla yani New York ve Los Angeles 12'sine kadar açılamaz. Ve iyi bir cerrah hastayı ne zaman taburcu etmeye doğru olduğunu anlaşır ve ona göre karar verir. Ve eğer bir komplikasyon olursa hastayı derhal hastaneye tekrar getirir. Siz bize 12'sinde taburcu edersen o zaman hiç olmazsa biraz tedbirli davranmamız gerekiyor. Çünkü komplikasyon oranı biraz daha yüksek olur. Ve cevabı çok basit oldu. Kabul etti. Olabilir dedi ama ülkeye tekrar iş hale getirmek istiyorum. Tabii zor bir karar onun için. Bakalım ama doktor olarak benim en büyük amacım bizim vatandaşlarımızın hayatlarını kurtarmak ve onların sağlığına bakmak. Ve bu virüs maalesef bizi çok hasta etti. Çok etkiledi. Çok sarstı.
Bütün dünyayı.
Bütün dünyaya.